Merhabalar güzellerim, nasılsınız? Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişiler için yine bir açılım yapacağız. Bakacağız onlar ne durumdalar. Biraz geniş bakmak istiyorum şu anda zihinlerine, kalplerine ve eylemlerine. Geniş geniş bir bakalım. Aklınızdaki kişilerde durumlar neymiş? Niyet ediyorum Allah'ın izniyle en yüksek bilgiyi ilahi plandan almaya, bilginin bana akmasına izin veriyorum. Gelen bu bilgiye de kanallık etmeye niyet ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ediyorum Reiki Şifa kanalımı açmaya, Reiki Şifa enerjimi kartlarıma yüklemeye, güzel tertemiz bir açılım yapmaya. Evet güzellerim, canlarım, şimdi bakalım. Kolektif adına niyet ediyorum zamansız bir zamana. Bakalım kolektifin aklındaki kişisi ne durumda? Kadın olsun veya erkek olsun hiç fark etmez. Enerji enerjidir. Aklımızdaki kişi, senin hayatında neler oluyor? Bir bakalım. Bakalım aklınızdaki kişilerde durum ne? Onların iç alemine doğru bir yolculuk yapalım şimdi sizinle. Bakalım iç alemlerinde neler var. Çünkü bazen insanın içi başka söyler, dışı bambaşka şeyler söyler. Bakalım onun dünyasında hangi fırtınalar kopuyor? Niye böyle davranıyor size? Bunun nedenlerine bir bakacağız şimdi. Çünkü hepimiz insanoğluyuz arkadaşlar. An be an değişiriz. Enerjiyi sürekli kontrol etmek gerekir. Ki sizler de gözünüzün önünü görebilmeniz için. Bakalım aklınızdaki kişiler ne alemdeymiş. Kategori kategori bakacağım. Şöyle. Zihinleriyle bir başlamak istiyorum. Zihinde bakalım neler var. Şöyle bir bakalım.
Bakayım zihninin içinden neler geçiyor sizinkilerin. Şimdi neyi ne sebepten dolayı düşündüğünü bilirsek ona göre daha rahat kararlar alabiliriz bizler de. Çok fazla hayal kırıklığı yaşamamak için iyidir. Şimdi zihin şunun farkında yani. Bazı şeyleri zamana bırakmış. Bu kişi evliyse kadın olsun ve erkek olsun hiç fark etmez. Evliyse kendi evlilik koşulları sebebiyle olabilir. Yok diyorsanız biz ayrıyız. Kendi ailesi sebebiyle olabilir. Kendi aile büyükleri, annesi, babası, kardeşi olabilir. Akrabalarından birileri olabilir. Yani onlar sebebiyle sizi zamana bırakmış. Kalbini de kapatmış bu kişi, yani sakınmış. Hani bazı hakikatleri size göstermemiş. Hani sevse bile sevmiyormuş gibi davranmış. Aslında işin rengi öyle değil. Çünkü geçmiş yaşamlardan getirdiği sorunlar, sıkıntılar var. Bu kişinin aklı, fikri, yüreği sizde. Hani zihin olarak da zaten bu insan sizde. Ama size karşı çok fazla tutkuların olduğunu görüyorum. Ama bu tutkusu ve zamana bırakmışlık hissi onda böyle sizden şefkat istemesine sebebiyet oluyor. Yani diyor ki ben hiçbir şey yapamıyorum, elimden bir şey gelmiyor. Ama sen bana en azından şefkat göster. Hani ben bir şey yapamıyorum da sen yine bana şefkat göster diyor. Yani imkansız bir şeyi sizden istiyor. Şimdi zihnine baktığımda zaten zihin aslında şunu istiyor yani yeni bir sayfa açılsın. Hani çocuksu enerji, yaşam coşkusu gelsin. Ama tabii size güvendiği durumlar var. Bu kişi sizden öyle emin, öyle emin ki yani siz yerinizdesiniz, bir şey yapmıyorsunuz, başka insanlar hayatınıza almıyorsunuz. Kişi diyor ki nasılsa sen oradasın biliyorum. Hani ben sana gelsem sen bana nasıl şefkat göstereceksin? Aşıksın, aşktan dolayı şefkat gösterirsin. Ben ne yaparsam yapayım beni kabul edeceğini biliyorum diyor. Yani bu insan aslında kendinden kaçış enerjisine geçmiş. Yani kendinden kaçıyor, duygularından kaçıyor, kendi zihninden kaçıyor, düşünmek istemiyor. Ama şuna adı kadar emin ki hem kendinin elini kolunu bağlamış hem de sizin elinizi kolunuzu bağlamış. Sizi öyle bir bataklığın içine atmış ki yani her iki taraf da çıkamıyorsunuz. Hani çık çıkabilirsen bu işin içinden. Kişi zaten atalardan getirdiği sorunlar, travmalar, yani kötü kalıtsal, negatif duygulara sahip bu insan. Yani sürekli bir kaçış enerjisinde, hep kolaya kaçıyor. Yani bir türlü o yükün altına girmek istemiyor. Aklınızdaki kişi kadın da olsa, erkek de olsa. Yani sizi terk edip gitmiş, size sırtını dönmüş ama hala gittiği yerde size dair sorunları var. Sizinle yaşadığı sorunlar, sıkıntılar da hep onun peşi sıra gitmiş. Yani onunla birlikte gitmiş. Yani siz ilişkiyi bitirseniz bile sorunlarınız hala bu insanın Kafasında en fazla yankı bulan şeyler. Aranızda geçen bütün sıkıntı, sorun, stres, bütün bu olumsuz duyguları kişi yanında beraberinde götürmüş. Yani gerek sizinle gittiği bir yolculukta olsun, gerekse hani sizsiz gittiği bu yolculukta, yani aklı, fikri sizde kalmış. Belki o tek başına gitti, siz yoksunuz ama yani kişi önüne baktığında siz var mısınız gibi gidiyor. O kendi iç dünyasında diyor ki ben seni de alıp gitmek, uzaklaşmak istiyorum. Bir şehri terk etmek, bir dünyayı, bir ülkeyi terk etmek. Ama bunu söylerken de zaten kendi elini kolunu öyle bir bağlamış ki yani yine kendi düşünceleri sebebiyle kendi bindiği dalı kesiyor. Aslında istese yapabilir, o güç var onda. Ama kendi kendinin elini kolunu bağlamış sizinkiler. Ya öyle saplantılı düşünceleri var ki yok diyor, başaramayız ya. Biz diyor yeniden bir araya gelemeyiz. İyisi mi diyor ben kaçayım, ama kaçtıkça size daha çok bağımlılık çalıştırıyor. Size daha çok bağlanıyor. Kaçmak istiyor, unutmak istiyor ama bir o kadar size saplanıp kalıyor yani. Biraz dinlenme ve duaya yönelmiş bu kişi. Ama yaprak gibi bir o yana bir bu yana savrulduğu enerjiler hakim. Yani kişi savruluyor. Bir türlü gitmesi gereken yolu hala tam net bir şekilde bilemiyor. Çok fazla mantık, zihin çalıştırdığını görüyorum. Bu kadar zihin çalıştırdığı için de saplanıp kalmış. Kalbine bakalım. Kalpte neler var? Şimdi kalbine baktığımda kalp şundan adı kadar emin ki sizinle onun arasında kaderin size örmüş olduğu bir kadersel plan var. Kişi bunun farkında, diyor ki sen benim kaderimdeki doğru insansın. Aslında bunu biliyor. Diyor benim seninle çok güzel anılarım var. Çok güzel geçirdiğimiz zamanlama var seninle. İstesem bile o geçmişteki anılarımı unutamıyorum diyor. Bu insan sizi unutamıyor ki zaten. Ya kalp şuna o kadar emin ki yani size yeniden bir barışma teklifiyle gelse ya siz ona çok öfkelisiniz. Yani ortada bir öfke var. Ya bu kişi kendi kendine çok fazla öfkelenmiş. Çünkü diyor ki ben diyor yalnız kalma korkusu sebebiyle bir fırtınanın içine girdim. Ama öyle bir fırtına ki yani devrilmiş. Şu anda yani devrik bir şekilde bir fırtınanın ortasında gitmeye, ilerlemeye çalışıyor. Gidemiyor. Gemi devrilmiş, su alıyor çünkü. O gemi su alıyor. Ve her geçen gün de o gemi yani Titanic gibi yerin dibine gömülmeye mahkum. Şu an her kime gittiyse oradaki bir fırtına sadece. Oradaki bir illüzyon. Gerçek değil yani, sanal bir mutluluk yaşamaya çalışıyor. Olmayan bir şeyi varmış gibi yaşıyor. Ama oradaki sanal bir mutluluk yani gerçek değil. Onun gerçeği sizsiniz. O kişi buna adı kadar emin ki aranızda kozmik bir bağ var. O kişi sizi sürekli rüyasında görüyor. Unutamaz. İstese de unutamıyor sizi. Siz ne derseniz deyin.
İyileşme dönemine girmiş, kötü günlerin geride kalmasını istiyor. Sizin ne kadar masum olduğunuzun da farkında. Ya bu kişi eğer siz onu affederseniz çok fazla acı çekiyor. Sizin için aslında kalpte çabalamak, emek vermek istiyor. Zihin biraz gelgitlerdeydi, korkulardaydı ama kalp şundan adı kadar emin ki bir barışma teklifi olması şart. Kişi bunun mahkemesini yapıyor, muhakemesini yapıyor kendi iç dünyasında. Ben diyor gidip bütün bu hani devirdiğim bardakları yeniden toparlamalıyım diyor. O kadar çok pot kırmış ki sizinkiler. Yani kendi zihninde birazcık korkuları var ama kalp adı kadar emin. Zaten kalbini dinlese bu kişi, kalbini kapatmasa biliyor ki yani siz onu affedersiniz. Yani güzel bir çünkü geçmiş var aranızda. Bu kişi çok öfkeli çünkü sizin rakiplerinize, hani onun rakiplerine doğru gittiğinizi düşünüyor. Çünkü iletişimde bir azalma, bir soğukluk olmuş aranızda. Uzaklaşmayı seçmişsiniz. Araya bir ayrılık girmiş. Çoğunuz ayrılmışsınız yani. Ama kişi diyor ki yeter yani ben seninle bir sevinç ve mutluluğu paylaşmak istiyorum. Ben seninle kutlama yapmak istiyorum. Hayattan keyif almak istiyorum. Ve diyor gelip sana bir barışma teklifi sunmak istiyorum. Finansal sıkıntısı var bu insanın, basiretsiz. Ama şunu çok iyi biliyor ki size karşı tutkuları var. Sizden kopamıyor. Hayatta kopsa yatakta kopamıyor. Cinsel yönden siz kadın olun veya erkek olun. Bu insan size cinsel yönden çok bağımlı. Sizin teninize hasret, kokunuza hasret. Yani gittiği her tende, her vücutta sizi arıyor bu insan. Diyor ki sen benim için başkasın, özelsin, sen kutsalsın yani. Sen benim kutsal kasemsin diyor yani. Ve o kasede sadece sen ve ben varız. Yani bize ait duygular var. Yabancıyı diyor senin yerine koyamam, koyamıyorum diyor. Yani her ne kadar ayrılsanız bile araya bir uzaklaşma girmiş çünkü çoğunuzda bir ayrılmışsınız, bir kopmuşsunuz birbirinizden ama kişi yalnız kalma korkusu sebebiyle bu fırtınanın içinde. Ama o gemi devrilmiş, su alıyor, bilginiz olsun. Yani orası er ya da geç bitecek. Aklınızdaki kişi şu anda sizin dışınızda her neredeyse orada er ya da geç bir bitiş var. Bitiriyor yani, kişi orada duramaz, yapamaz. Söyleyeyim size yani en sonu dönüp dolaşıp size gelecek. Tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer kürkçü dükkanıdır. O hesap en sonu gelecek. Siz sadece yapmanız gereken farkındalığınızı artırın. Hep güzel enerjilerde kalmaya çalışın. Bakın eylemine bakıyorum şu anda. Eylemde neler var diye. Hı.
Şimdi eylemi şöyle. Zaten sizler geçmişte güzel bir aile hayatı yaşamışsınız. Ya aynı evi paylaştınız ya güzel zamanlar geçti. Yani tıpkı bir aile gibiymişsiniz eylemde. Onu söyleyeyim. Zaten ya çoluğunuz çocuğunuz var. Çoluk çocuk yoksa eğer bu insanla güzel bir, tam bir aile olmuşsunuz aslında. Bir yuva kurmuşsunuz. Ama her ne olduysa o yuva bir anda yıkılmış. Bir uzaklaşma girmiş araya. Evet, çünkü bu kişi kendini bir karmaşanın içinde bulmuş. Karmaşanın içinde kaybolmuş. Yani çıkmaza girmiş, duvara çarpmış, çıkar yol aramış, bulamamış. O da sizin yuvanızı dağıtıp gitmiş. Ama şunun farkında ki diyor ki yani ben bir koltukta iki karpuz taşımaya çalışmıştım ama dengem şaştı diyor. Yapamıyorum yani. Her ne olursa olsun kişi diyor ki yani evet özgüvenim var. Pişmanım yaşadığım her şey için. Çok fazla özgüvenli olduğum için diyor. Bu kadar hani bir koltukta iki karpuz taşımaya çalıştığım için aklımca diyor hani becerebileceğimi zannettiğim için pişmanım. Kendime olan o özgüvenim diyor bana nereden geldi acaba? Ben hangi akla hizmet hem seni hem bir başkasını idare etmeye çalıştım. Kendi kişi kendine inanamıyor. Diyor ben nasıl becerdim böyle bir salaklığı acaba diyor. Onun gayet iyi bir şekilde farkında. Şimdi yani kişi şunu istiyor. Ya kendi evlidir. Kendi evliliğiyle alakalı bir gündem var ki orada sıkıntılar var. Her açıdan yani kişi şu anda gittiği yerde nereden tutsa elinde patlıyor. Para sıkıntısı var, huzur yok, rahat değil. O yüzden diyor ki hani ben seninle yani ben dinleyen taraf sizle ilişkinizi daha üst bir mertebeye taşımak istiyor. Yani diyor ben sana gelirsem ciddi ciddi evlilik planları ve hayatımı buna göre şekillendirmeyi istiyorum. Pişman mıyım? Pişmanım. Yanlış yaptım mı? Yaptım. Şimdi kendi içine döndüğünde şöyle bir şey var. Yani tam merkez kartta diyor ki yani ben yaptığım hatanın farkındayım diyor. Çok fazla kıskançlığın içerisindeyim. Kendi içime döndüğümde diyor bir olaya veya kişiye karşı diyor sabır çalıştırdığım için öfkeliyim. Yani bu insan ipleri sizin elinize vermek istemedikçe bir başkasına o ipleri vermiş. Bir başkası da o ipte istediği şekilde oynatmış sizinkine. Yani sizi zamana bırakmaya çalışmış aklınca. Ama çok fazla yaralar almış sizinkisi, onu söyleyeyim. Ve siz o yaralar alırken siz maddi manevi güçlenmişsiniz, yükselişe geçmişsiniz. O diyor ki hani ben zamanında demiştim senin istediğin kadar değil benim sana sunduğum kadar. Hani bu işler senin benden beklentini ben karşılamam. Ben nasıl istiyorsam sen o şekilde bu ilişkiyi yaşarsın demiş. Aklınca ilişkiyi kontrol etmeye çalışmış sizinki. Ama yani bir yandan da demiş hem sana karşı hem hayatımdaki diğer insanlara karşı eşit davranmaya çalışıyordum. Halbuki yanlış. Kişi yaptığı yanlışın da farkında ve kıskançlık krizlerine giriyor. Ben diyor nasıl böyle bir hata yaptım ya diyor seni zamana bıraktım ama seni zamana bıraktım, bu ilişkiyi zamana bıraktım. Ondan sonra gereksiz yere gereksiz insanlara diyor gereksiz şekilde sabır çalıştırdım. Sonuç bir sürü yaralar aldım. Maddi manevi kayıplarım var diyor.
Şimdi eyleminde şöyle bir şey var. Kalbinin sesi diyor ki evet siz belki diyorsunuz beklediğimde gelmedi, terazisi başka tarttı. Ama kişi de size diyor ki karanlığımızın ardından bir güneş doğacak. Ben eşitlendim, dengeye geldim diyor. Eril ve dişil denge uyumum var benim. Artık diyor bir fırsat arıyorum eyleminde. Küçük bir fırsat. Her ne olursa size yaklaşabileceği, ne bileyim sizde hani bir ışık görebileceği küçük bir fırsat olursa kişi diyor ki ben zaten bir fırsat aklımda var, yaratacağım. Diyor ben şunun farkındayım. Belki çocuğunuz var. Çocuğunuz yoksa bile kişi diyor sen çocuk kadar masumdun, saftın, temizdin. Sizin o temizliğiniz, sizin o masumiyetliğiniz zaten bu kişide çok büyük pişmanlıklar yaratmış. Diyor ki ben şu anda evet geriye çekildim. Yani sorumluluktan kaçtım. Ama sana şunu söyleyeyim diyor, ben köklü ve sağlam ilişki istiyorum. Yani sağlık ve huzurlu bir dönem istiyorum diyor. Temeli sağlam oluşturulmuş meseleler istiyorum. Sen orada ne anlatmak istiyorsun? Ha. Şöyle, şimdi geriye çekilip baktığında şunu biliyor kişi. Ben sorumluluktan kaçtım diyor. Sen bana Allah'ın bir mucizesiydin. Aslında sen Yaradan'ın bir mucizesiydin bana karşı diyor. Ama ben paranın peşine düştüm diyor. Parasal, somut maddeyle alakalı yani. Dünyevi şeylerin içine düştüm diyor. Dünyevi zevklerin ortasına düşmüş sizinkisi ama ben geriye çekildim, gözlemliyorum. Herkese her şeyi diyor. Şundan diyor adım kadar eminim. Eğer sen bana bir şans verirsen, eğer beni affedersen ben bu ilişkiyi diyor bir üst aşamaya taşıyacağım. Benim sana karşı hala duygularım var. Evet diyor seni beğenmemişlik yapabilirim. Sen bana hani kaderin bir hatırası, kaderin güzel bir hediyesi olmana rağmen ben bu senin kıymetini bilememiş olabilirim diyor. Ama şimdi geriye çekildiğim andan itibaren diyor ve hala da bu sürece bakıyorum diyor. Ben diyor sorumluluktan kaçtım, üstüme düşen görevi yerine getirmedim ama bana izin verirsen diyor ben sana tekrardan duygularımla gelmek istiyorum. Ve birli vakitler çok sürmez. Birli vakitler içerisinde bir gün olur, bir saat olur, bir hafta olur, bir ayın içinde olur. Kişi diyor ki ben sana köklü ve sağlam bir şekilde geleceğim ama bu gelişim sağlam olacak. Yani ben bu düşünceyi diyor çoktan düşündüm. Kafamda var bir şeyler diyor. Bir şeyler tasarladım. Ama güzel bir şeyler bunlar. Sizinle birlikte olmak, evliliğe doğru adımlar atabilmek. Yani şimdi aklınızdaki kişi hani evliyseniz eğer belki evliliğini yeniden kurtarabilmek adına, sizinle yeniden bir şeyler yaşayabilmek için ya da ilişkinizi tekrar canlandırabilmek için kadın olun veya erkek olun, hangi pozisyonda olursanız olun, ayrılsanız bile yani bu kişi diyor ki ben seninle bir şekilde somut adımlarla bir araya gelmek istiyorum. Hatalarımı telafi etmek istiyorum. Ben yaptığım yanlışların farkındayım diyor.
O yüzden de temeli sağlam oluşturulmuş konularla gelecek size. Sağlam bir geliş olacak. Bu aklınızdaki kişi size geldiği zaman sağlam geliyor. Çünkü çok canı yanmış. Maddiyatta, maneviyatta bayağı bir yaralar almış sizinkisi. İşler hiç de umduğu gibi gitmemiş. Sözde yani bir şeyleri dengede tutmaya çalıştıkça her şeyi yüzüne gözüne bulaştırmış. Yani bir anda maddiyatından, maneviyatından, tüm duygularından olmuş. Ama toparlayacak mı? Toparlayacak. Güzel bir başlangıç yeniden var burada. Çok güzel fırsatlarla gelecek aklınızdaki kişi size. Yani siz kabul ederseniz sizinle yeniden bir yola çıkmak istiyor. Kabul etmiyorum diyorsanız o zaman başka insanlarla yolunuza devam edin. Ama aklınızdaki kişi sizden tekrardan güzel ve somut bir şekilde adımlar atabilmek için bir şans daha istemek için gelecek. Yani güzel bir fırsat var. Belki biraz da maddiyatla gelebilir size karşı. Eline bir parayla gelebilir. Hem duygusu var hem de maddiyatını, maneviyatını artık sizinle paylaşmak istiyor bu insan. Bilginiz olsun. Çok güzel gördüm ben kartları. Yani bundan sonrası artık sizde. İsterseniz bu gelen kişiyi kabul edersiniz. İsterseniz de yani geriye çekilmeye devam edersiniz. Ama siz kabul ederseniz, onu affederseniz diyor ki ben her şeyi toparlayacağım. Aklınızdaki kişi bu yaşanılan bütün zor süreçleri tekrardan toparlayacak. Siz eski o günlerdeki o mutluluğunuza, huzurlu aile yuvanıza, aile ortamınıza tekrardan kavuşacaksınız. Tabii siz isterseniz. Yok istemiyorum derseniz başka insanlarla yolunuza devam edersiniz. Ama bu aklınızdaki kişi er ya da geç hatasını anlamış bir şekilde size sağ salim, sapasağlam bir şekilde gelecek, bilginiz olsun. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim arkadaşlar. Sizler de sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, aşkla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.